Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Geçen sizlere videoda söylemiştim Bolu'ya gideceğiz diye. Bir türlü nasip olmadı. Bugün sonunda nasip oldu arkadaşlar. Manzaralar çok güzeldi sizlerle. Yollar o kadar güzeldi ki arkadaşlar. Sizlerle videonun başında zaten paylaştım. Bayağı kar yağdı bizim oraya tabii ki. Ee, bugün Bolu'ya geldik. Annem emekli oluyor arkadaşlar. İnşallah hayırlısıyla. Ee, onun dilekçelerini vereceğiz. Ee, sonra biraz alışveriş yapacağız. Markete falan gireceğiz arkadaşlar. Sonra benim telimin e, şeyi çıkmıştı. Yapışkanı çıkmıştı. Onu yaptıracağız. Sonra akşam için balık alacağız arkadaşlar. Öyle bir vlog olacak. Uzun zamandır da Bolu'da falan video çekmiyorduk. Bugün inşallah güzel bir video sizleri bekliyor arkadaşlar. Ee, başımıza gelenlere bakın arkadaşlar. <laughs> Biz neredeyiz tabii ki. Onu da söyleyeyim. Sanayideyiz arkadaşlar. Arabamız yolda kaldı. Biz küçük arabamızı satmıştık arkadaşlar. Ee, kamyonla gidip geliyorduk. Küçük Ford'u sattık. Büyük Ford'la geziyorduk. Ee, neyse ki çok şükür başka yerlerde kalmadık arkadaşlar. Tam sanayinin olduğu ışıklar var. Ee, kırmızıda durduk. Ee, arabayı boşaldı babam. Anlamıştık, bir sesler geliyordu çünkü. Ee, bir daha çalışmadı arkadaşlar. Vitesler falan geçmedi. Şu an dire-, e, direksiyonda kilitlenmiş zaten. E, neyse boşa alıp e, zor bir şekilde sanayiye geldik. E, bir yerden yağ akıtıyormuş herhalde. Ustayı aradık. Babam da namaza gitti tabii. E, o namazdan çıkana kadar usta da gelir büyük ihtimalle. E, sonra bizim hısım İbrahim amca var arkadaşlar. Onu aradık. O da sağ olsun bizi almaya gelecek. E, Bolu merkeze tabii biraz sanayi daha uzak arkadaşlar. Bir on on beş dakikalık yol var yani Bolu merkeze. Ee, inşallah yetişebiliriz, işlerimizi de halledebiliriz. Neyse güzel bir video umarım sizleri bekliyor arkadaşlar. Güne kötü başlasak da enerjimiz yerinde. Ee, umarım beğenirsiniz. Hadi gelin geçelim. Kamyonu dedik ki şöyle kenara falan çekelim. Ama direksiyon e, tamamen istop edince iyice kilitlendi arkadaşlar. Hiç çeviremedik. O yüzden biraz yolun ortasında kaldık. İnşallah amcalar bize kızmaz. Burada da demir falan yüklüyorlar galiba.
Amca çok tehlikeli işler yapıyor. Demiri koyacak şimdi. Amca biraz daha kaldırman lazım. Yoksa düşür. Kamyona vuracaksın, çarpacaksın. Dün hava aşırı soğuktu ve sürekli kar yağışlıydı. Bugün de günlük güneşlik. Güzel. İnşallah artık yaz gelir. Hayırlısıyla. Çünkü yazı özledik ya. Buraya tabii güneş açmış ama tepelerde falan hep kar var. Evet, biz geldik. İlk önce dişçiye gidiyoruz. Annem nerede? Arkada geliyor ya aşağı. Bu merdivenler niye çalışmaz ki ya? Allah çıkana kadar yoruldum. Daha bir merdiven daha çıkacağız. <laughs> Ya vallahi bir merdiven daha çıkacağız. Merdivenler çalışmıyor. Yoruldum. Oşlu oşlu insanı yoruyorlar. Buz var daha burada da. Dikkat et. Kayma da. Evet, şimdi annemin işlemlerini yaptık arkadaşlar. Çok şükür hallettik. Ee, Nisan'da mı artık? Nisan'da mı Mayıs'ta mı? İlk maaşını hayırlısıyla alır. Babam arıyor herhalde. <laughs> Babamdan kaçtık geldik biz.
Mı?
Abinin mi?
Ha.
Evet, hatırladım.
E, geldi ha.
Görüşmüştük orada, hatırladım.
He, he. İyi misin?
İyi, çok şükür, siz sormalı.
İyi maşallah maşallah iyi.
Teşekkür ederim, sağ olun. <laughs> Ya şimdi nereye gidiyoruz arkadaşlar? Şimdi balık almaya gidiyoruz. Sonra oradan markete gideceğiz. Ee, şimdi babamı da sorarsınız emekli için arkadaşlar. Onun bir yılı daha var. Bakalım, ee, biraz geç başlamışlar babama. İnşallah hayırlısıyla o da olur. Şimdi annem kuzenle konuşuyor. Onlar da e, köye gidecekler. Köye gidebiliriz. Gel arkamdan kız yavaş yavaş. Tüh be arkadaşlar, balıkçı kapalıymış ya. Niye kapattın abi bugün balık?
Başka yere bakamayız anne. Ta pazarda. Buraya da arabamız yok.
Evet, bugün cuma pazarı var.
Cuma pazarı var bugün. Cuma pazarında olmaz. Of ya, üzdün beni abi. Ne, ne alsak ki? Büyük balık almayalım ya.
He, tamam, hamsi yüz liraymış. Hamsi temizlenmiş var mı? İki kilo alalım.
İki.
Arada geçmiş var mı?
Hani o sardalya.
elli bin lira bu kilo, dokuz elli kilo.
yetmiş seksen bin lira falan diyorlar. Bir öyle bir şeyler duydum ya.
Değil ya şey elli bin lira ben on beş.
Evet, markete geldik. Bunlar ne? Mor marul. Çizilmesin. Ha, o güzel işte, onu al. Kelem Allah kelem deyip duruyor.
He.
Ha, al sana bir kelem. Tamam. Karşıya geçelim. Karşıda bir şey gitsen kanki. Anne şuradan poşet al. Havuçlar da iyi. Güzel gözükmüyor. Bir tane dereotu alalım. Az bir şey alsak yeter.
Çok olur mu?
Al onu anne sen koyuna. Başka poşete.
Niye para alacağını?
Marullar da hiç iç açıcı değil kardeş.
Niye?
Poşet burada var kanki. Başka ne koyacaktık? Başka bir şey koymayacağız. Git ilerle. Kanki. Mandalina falan alacak mı?
Mandalina almıyor.
Tüh. Ben bir tane ananas alayım. Ne?
Portakal alan.
Portakal mı alalım?
Hı.
Almış ya baba.
Ya bitti.
Bitti mi? Mandalina al anne biraz. Biraz sen al. Poşeti aç. Mandalina iyi sarıyor.
Portakalı bir yiyorsun, mandalini on yiyorsun.
Tabii on tane yiyeceksin zaten mandalini. Şunlardan al. Babam şunlardan sever. Evet arkadaşlar, köye geldik çok şükür. Vallahi bugün çok değişik bir gün oldu. Ama şükürler olsun geldik sağ salim arkadaşlar köye. Şimdi e, iki tane şey canım çok istedi arkadaşlar. Bir simit. E, fırının önünden geçerken bir güzel koktu simit var ya, çok hoşuma gitti. E, şey fırına girdik, orada da simit yokmuş arkadaşlar. Gelirken Çaytur'da uğradık, orada da simit yokmuş. Diğeri de makarna arkadaşlar. Spagetti makarna. Allah, nereden hiç aklıma da doğru düzgün gelmez, yemediğim bir şey yani, çok nadir yediğim bir şey ama işte Oruçluyken insan canı her şeyi istiyor ya. Ya şimdi bu alışveriş arkadaşlar mecburen olan bir şey. Yani biz iki aydır falan bir böyle toptan alışveriş yapıyoruz. Sizler de az çok biliyorsunuz. O yüzden bu kadar çok ürün alınıyor. Ee, daha hepsini alamadım arkadaşlar. Girdiğimiz markette daha birçok şey yoktu. Balığımızı da aldık. Ee, balıkları gösterdim. Ben büyük balık çok seven bir insan değilim. Ee, bir hamsi vardı. Diğerinin adı neydi ya? Bir tane daha balık vardı arkadaşlar. Ee, o balık da biraz bayat gibi geldi. O yüzden hamsi aldık. Tabii temizlenmiş hamsi aldık arkadaşlar. Bu da çok taze bir balık değil zaten ama olsun yine de iyi. Güzelce bu soğuk suda bir yıkansın arkadaşlar. Ben de diğer tarafta akşam yemeğini yapayım. Hemen tatlı almıştım bir tane. Onu da yapayım. Şerbetini yapayım. Yemekten sonra çayla da tatlıyı yeriz. Zaten çok az bir süre kaldı. Yani bir saat on dakika falan gibi bir vakit kaldı arkadaşlar. Buraya koydum eşyaları ama bakayım. Şu çay, çay değil. Bir tatlı var arkadaşlar. Bir de şekerpare var. Acaba hangisini yapsak ki? Şekerpare yapalım ya. Bu bayağı çok olduğu için bir misafir falan geldiğinde yaparız. Güzel olur ama şekerpareyi yapalım. Ee, şimdi ilk önce hemen şerbetini bir hazırlayalım. Ne diyormuş? dört su bardağı şeker. dört su bardağı da dört değil pardon. İkişer ikişer. Çünkü dört yüz milim diyor. iki su bardağı şeker, iki su bardağı da su ekleyeceğiz. Ama sanki az gibi. Değil mi? Bugün evde biz olmadığımız için sıcak su da yok ama şöyle ılık en azından. Böyle iki buçuk koydum arkadaşlar. Neden derseniz çünkü şerbet bana az geldi. Hemen ocağımızı yakalım. Balıklar iyice yıkansın bir soğuk suda.
Arkadaşlar şekerpareyi hiç bu şekilde yediniz mi? Güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Ee, aynı şeye benziyor. Bir kurabiye. Zaten şu an kurabiye de e, lezzetli bir tadı oluyor. Deneyin olur mu? Tatlı. Alacak mı acaba? İnşallah tam alır. Bir tanesini almadı sanki ya. Sıkıştırsak şöyle. Tamam. Şöyle aldı arkadaşlar. Şimdi çöpleri şey atacağız, sobaya atarız. Makarna suyum burada. Ee, şurada da şerbetim var. Kaynayacak. Diğer taraftan hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar, hızlandırılmış bir şekilde buraya hemen yerleştiriyoruz. Hadi bakalım. Şerbetimiz kaynamaya başladı. Bu güzel. Şimdi birazdan limonu da sıkarız. Biraz daha kaynasın da. Tamam, biri arpa şehriye, bir de tel şehriye bunları. Şerbetimize de şu şekilde limonunu sıkalım. Makarna suyu da kaynıyor. Hemen onu da makarnalarımızı koyalım. Makarna çok yapmayacağım çünkü balık var.
Tamam. Şerbet. Bu şerbet buna az ama hala emin olamadım. İnşallah az değildir. Şimdi salata yapacağız. Nedense şerbet az gibi geliyor bana. İnşallah az değildir. Oruçlu oruçlu yani Ramazan'da falan insan dışarı gezip de çıkıp da yani gezemiyor arkadaşlar ya, onu fark ettim. Şimdi hemen tatlımıza şerbetini ekleyip arkadaşlar şey yapalım. E, soğumaya arkaya bırakayım ben soğuk yere. Sonra da balıkları kızartalım bir taraftan. Bir taraftan da salatamızı yaparız. Malzemeleri yerleştirdim çok şükür. Bugün bayağı yorulduk. Bismillahirrahmanirrahim. Sıcak. Tatlılar soğuk, şerbetim sıcak. Bismillahirrahmanirrahim. Yok be, az değilmiş arkadaşlar. Yani sıcak. Tatlımız şöyle hazır. Bir on dakika sonra da bunları çeviririz arkadaşlar. Bir taraftan da artık balıkları kızartmaya başlayayım ben.
Şöyle mısır unumu koyayım. Mısır unum da bitmiş ya. Almayı da unuttum. Dedim ya hani daha bir sürü şey alacaktım, almadım diye. Burada un var, biraz da un. Anam. Niye böyle oldu şimdi? Mısır unu ve normal unu karıştırıyorum. Tuzu hiçbir zaman balığa dökmem arkadaşlar. Balık zaten çok çok taze bir balık olmadığı için e, kokar arkadaşlar. O yüzden her zaman unuma dökerim. Şimdi sıvı yağı ekleyeyim. En son yediğimiz hamsiler aşırı küçüktü. O zaman ilk hamsilerden de arkadaşlar. Şimdiki bunlar da karışık. Kimisi büyük, kimisi küçük. Gerçekten hamsiler nasıl büyük. Tamam, şimdi geldik ortasına. Şerbetini tamamen çekmeden tatlılığımızı çevirelim. Yoksa üstleri şerbet almıyor. Altları alıyor, üstleri almıyor. Hemen çevirelim de.
Tamam. Biraz da böyle kalın kankiler. Böyle salatamı yaptım. Hurmayı, hurmamı koydum. Su ve balıklarım. Birinci tava pişti. Şöyle ikinci tavayı da pişiriyorum. Şöyle son tavayı da pişirdim. Evet arkadaşlar. Herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. Ee, inşallah bu videoyu iftardan önce izlemiyorsunuzdur. Rabbim daha güzellerin, daha iyilerin sizlerin sofrasında bulunmasını nasip etsin inşallah arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Ee, artık bizim ezanımız okundu. Annem ve babam daha yeni geliyor, dışarıdan gelmediler. Sofrayı kurduk. Ee, artık orucumuzu açacağız Allah'ın izniyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Ee, başka videolarda inşallah tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın.